Evet, merhaba sevgili izleyicilerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz. Bugün sizlere Uluslararası Ticaret bölümünden bahsedeceğiz. Daha önce uluslararası ilişkilerden bahsetmiştik. Bunu da merak etmişler, sormuşlar. Anadolu'da okusak olur mu şöyle vesaire falan diye. Onunla ilgili biraz bölümden bahsedeceğiz. Yani biz sizin tabii ki de kararlarınıza bir şey diyemeyiz. Yani kararlar sizin kararlarınız. Biz kabaca anlatalım. Siz o öyle bir şey olabilir mi? Anadolu'da okunur mu, okunamaz mı? Şurada okunur mu, okunamaz mı? Siz karar verin ona bence. Yani mesela bu bölüm ne yapar? Ülkeler arasındaki, değil mi, ticari ilişkileri inceler. Yani bu alanda çalışabilir. Dış ticaret politikalarını, bu alanda bilgi sahibi olabilirsiniz. Mesela küresel ticaret akışlarını inceleyebilirsiniz. Ticaret ağlarını, bunları öğreneceksiniz. Ee, mesela ticaretin böyle heyecan verici, hep bunu söylüyorum zaten ama dünyasına adım atarsınız. Yani bu dünyayı anlamaya çalışacaksınız. Ülkelerin ekonomik ilişkilerini, kim kimle nasıl ambargolar vesaireler. Bu ilişkilerden doğan işte ihracat ve ithalatla ilgili süreçleri, durumları öğreniyorsunuz. Ve uluslararası pazarlarda ki bu rekabeti biraz anlayabileceğiniz bir alan bu. Okursanız, görürseniz, bunda deneyim kazandıkça daha da pratiğe dökeceksiniz bu işi. Mesela uluslararası ticaret bölümünde, değil mi? Mezun oldunuz. Bu bilgileri edindiniz. Bu bilgiler kabaca söylediğim şeyler. Edindiniz. Bir şirkette ne yapabilirsiniz? Değil mi? Mezun da oldum. Bu bilgileri edindim. Dış ticaret departmanında çalışırsınız. Eğer e, ihracat veya ithalat yapan bir firmaysa onun dış ticaret alanında. Uluslararası lojistik veya böyle gümrükle ilgili işler yapan firmalarda veya biraz önce bahsettiğim firmaların yine uluslararası ilişkiler veya ticaret veya gümrük işlerinde uzmanlaşabilirsiniz. Bu departmanlarda çalışabilirsiniz. Veya uluslararası satış ve pazarlama alanında böyle bu alandan mezun olan kişilere ihtiyaç var. Yani bu ne demek yani mezun olmak? Bu alanla ilgili bilgiyi kazanmış olmak demek. Ayrıca mesela ticaret, yani bu uluslararası ticaret analisti olabilirsiniz. Danışmanlık verebilirsiniz şirketlere. Ama bunlar tabii çok ileriki safhalar. Ee, şirketler uluslararası pazarlara giriş konusunda mesela, bu da yine ileriki safhalarda. Bunları stratejiler sunabilirsiniz. Bu alanlardaki stratejileri kuran departmanlarda çalışabilirsiniz. Uluslararası ticaret mezunları yine aynı zamanda ne yapar? Bu alanların gümrük mümrük dedik değil mi? Ama direkt gümrük ve ticaretle ilgili e, düzenlemelerin yapıldığı kurumlarda da çalışabilirler. Çünkü ne? Bu alanda zaten okudun, bir süre çalıştın, uzmanlaştın değil mi?
Ve hükümetlerde veya ticaret odalarında yine çalışabilirler. Neyle? Gümrükle ve uluslararası ticaretle alakalı bir şeyleri varsa bunların ki var. Buralarda çalışabilirler. Ee, ne var başka? Uluslararası ticaret mezunları ne yapar? Ha, yine bu işin hukukunu, yani uluslararası ticaret hukuku alanında da uzmanlaşacaksınız tabii ki de. Veya ne oluyor haliyle bu alandaki anlaşmalar, sözleşmeler, anlaşmalarla ilerler değil mi? Yani uluslararası ticaret öyle takır tukur esnaf şey yapmazsın. Bu alanda uzmanlaşırsın. Bununla ilgili danışmanlık yapabilirsin. Akademisyen olabilirsin zaten. Her şeyin akademisyen olabileceğin gibi. İşte ticaret, borsa alanlarında, sanayi veya ticaret odalarında yine biraz önce söylediğim gibi bu alanlarda ihracatçı birliklerde, kalkınma ajanslarında görev alabilirsin. Yani say say bitmiyor yani bu iş imkanları. Bol iş imkanı var. İmkanı var ama bu imkanı var demek ben dümdüz bu bölümü dört yıl okudum bitti hop çalışmaya başlayacağım. Yok yani ama ne var? İş bulması kolay. Ama kime kolay? Tecrübeliye. Ama çok fazla tecrübe istiyor artık ilk giriş için iş yerleri. Ne oluyor? Gençler de iş beğenmiyor. Bir nebze haklılıkları var mı? Var ama böyle bir gerçek var. Yani ilk işte bile çok uzmanlaşmak gerekiyor. Ne var mesela? Bu bölümde İngilizce bilmeye hiç gerek yok. İngilizce öğrenmeyin yani mesela bu bölüm için. Ben bunu tavsiye ediyorum. Tek dil bile yeter. Fazla bile bence tek dil yani. Türkçe'ye bile gerek yok bence bu bölüm için. Ciddi söylüyorum ya, ne şaşırıyorsun yani. Kamboçya'daki firmaya at gifi, komik yeti videosu yolla. Bitti gitti. Uluslararası ticaret bu kadar basit. İlişkiler bu kadar basit. Ne oldu? Gençler bir anda durmuştu. Böyle herkes gibi aynı şeyleri <laughs> söylüyorlar bu. Bu adam da aynı şeyleri anlatıyor dedi. Bir anda kendine geldi. Tabii ki de yani İngilizce bu bölüm, her bölümde olduğu gibi bu bölümde de bilmek gerekiyor. Yine farklı diller eklemek gerekiyor. Kamboçya'ya gif göndermemek gerekiyor. E, dayına göndereceğin e, fotoğrafı Kamboçya'daki şirketin uluslararası departmanındaki birine göndermemen gerekiyor.
Sonra notayı müzik notası zannedebilirsin.
Aynen öyle. Yani evet. Yani bu bölümde kabaca böyle. Şöyle bir bakalım hangi üniversitelerde hangi bölümler var. Sonra ne gibi e, dersleri var onlara bakalım isterseniz. Şimdi uluslararası ticaret deyince karşımıza ilk çıkan üniversite ne? Boğaziçi Üniversitesi Yüksekokul'daki e, Uluslararası Ticaret Bölümü. dört yıllık İngilizce, Türkiye'de bin dört yüz elli yedinci olan arkadaşımız son olarak bu bölüme dört yüz doksan beş puanla girmiş. İyi bir bölüm, iyi bir puan. Sonrasında baktığımızda mesela Özyeğin Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Fakültede, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Fakülte olarak geçiyor bunların hepsi yalnız. Bu şekilde gidiyor. Ha, fakültede, pardon, fakülte Üniversitesi'nin içerisinde, bu yüksek okulun içerisinde de değil demek oluyor. Mesela uluslararası ticaret ve finansman. Demek ki bak İstanbul Medipol Üniversitesi. Senin bahsettiğin buydu biraz önce. Kardeşim okudu dediğin. yüz on bininci kişi girmiş burslu olarak en son buraya. Ee, dört yıllık İngilizce bir bölüm. Bunların Türkçeleri var mı? Mesela bu listede yok. Ama ben tahmin ediyorum ki Türkçe eğitim verenleri de vardır. Mesela uluslararası ticaret ve Lojistik var Toros Üniversitesi'nde. yüz seksen beş bininci kişi girmiş en son. Bu şekilde e, makas özellikle Kadir Has'tan sonra falan İzmir Ekonomi'den sonra hızlı artıyor. Özellikle evet, yani gerçekten İzmir Ekonomi'den sonra Yaşar'da altmış iki bininci, İstanbul Medipol'de yüz on birinci kişi oluyor ama baktığımızda ilk ikide, ilk üçte Yeditepe ve şeyde e, ilk on binler var ama hep şey birleşik bölümler. Tek uluslararası ticaret olarak gördüğümüz listede şey var. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde var. Bir de şeyde var. Boğaziçi Üniversitesi'nde var. Boğaziçi Üniversitesi'nin derslerine şöyle bir bakalım isterseniz. Mesela ne var? Birinci dönemde şöyle bir birinci yıl birinci dönemde Economics bir. Mesela Business Mathematics, Information Systems for Trade, yani yönetim bilişim sistemleri gibi bir şey mi demek istemiş. Bilgi işlemleri, ticaret için bilgi işlemleri, Legal Environment of Business, Critical Skills in English, İngilizce dersler de var burada. İşte sonra Economics iki. Mesela iyi gibi bir şey var. Bu herhalde Basic Concepts of Macroeconomics. Yani evet, genel temel şey olarak ele alıyor. The Measurements and Structure of National Economy, Productivity, Output and Employment. Evet, genel olarak daha çok makro tarzı. Tahmin ediyorum ki Economics bir iki demesi sanki evet, evet, Basic Concepts of Microeconomics, Basic Concepts of Macroeconomics. Economics bir mikro, Economics iki şey makroekonomi. Sonra bakıyoruz Financial Accounting, International Trade Theories and Policies, Applied e, uygulamalı istatistik var mesela. Evet, istatistik mesela evet bence önemli bir ders bunun için. Biri var, ikisi de var ayrıca. International Economic Law, e, uluslararası ekonomik hukuku mesela. E, bunlar sizin işte şey. Neden mesela bu bölümün en önemli derslerinden biri bence bu? Şundan dolayı gerçekten sözleşmeler üzerinden gidiyor, gidecek ticaret. Yani karşılıklı ilişkisel bir güven, elbette bunu uluslararası ticaret boyutunda yapan vardır ama yani esnaf gibi ya ben sana güven, yani güven verdim elli bin lira, ha, olmadı be falan filan vesaire, hani yengenin bileziklerini verdik <laughs> tamam mı, hani komşuya verdik gitti. Hani uluslararası ticarette böyle bir şey yok. Ne var? Sözleşmeler üzerinden. International Economic Law. Bu yüzden önemli.
E, Exchange Rate, Regimes and Trade. International Trade, yani bu şey e, herhalde biraz takas, kur gibi şeyleri anlatan dersler de var. Risk and Insurance oldukça önemli bir ders olduğunu düşünüyorum. Research Methodology, International Management, Electronic Commerce, hmm. Dynamics of Online Environment in Terms of Strategies. Bak. Ya Boğaziçi değil mi bu? Evet, Boğaziçi. İşin içerisine şeyi koymuş yani o çevrimiçi dünyayı, dijitali falan da aldıkları herhalde biraz daha pazarlama ve dijital gibi business models gibi bir ders anladığım kadarıyla. Data Analytic. Evet. Competition Law, rekabet hukuku, International Marketing, International Logistics, Managerial Accounting. Bunlar da elective, seçmeli dersler. sekiz dönemde. Yani son Business Development and Entrepreneurship. Evet. Yani Politics of Globalization. Evet, oldukça güzel. V T O, V T O neyin kısaltması? Financial Settlement. Yani evet, gördüğünüz gibi Boğaziçi'ndeki dersler bunlar. Ee, zaten en yüksek puanla da alan ticaret, uluslararası ticaret bölümü burası. Yüksek okula ait. Yani dört yıllık bir bölüm, sekiz dönemlik, yine işte yüz, iki yüz kırk A K T S ile total'da toplamda bitirebileceğiniz. Bu arada biraz önce daha önceki videolarda gösterdiğimiz olay bu. Mesela bak burada ne demiş? Zorunlu staj diye bir sekme var. Hemen tıklayalım. Burada mesela zorunlu stajın kuralları, yönetim, yani yönetmeliği var burada. Ee, ön koşul listesi dediği şey ön koşullu dersler. Mesela Business Mathematics ikinin iki <laughs> ikinin ön koşulu burada yazıyor. Şu dersi vermezseniz bunu geçer. Applied Statistics'i almak istiyorsanız önce birini geçmeniz gerekiyor. Çift anadal imkanları, ders tanımları, değişim programları, eski ders programı gibi şeyler var. Tezli yüksek lisansı var bölümün. E, tezsiz yüksek lisansı var. Uluslararası rekabet ve ticaret, böyle bir dersiniz var zaten. Uluslararası ticaret yönetimi gibi de bir tezli yüksek lisans bölümü var. Evet. Uluslararası ticarette bu kadardı. Ee, iş imkanları oldukça geniş bence. Uluslararası finanstan farkı nedir bilmiyorum. Yani bir şeylerin başına uluslararası geliyor artık. Ayrı bir yan dal uzmanlaşması gibi. Yani bilmiyorum nasıl olur. Nasıl yani dört yıl ayrıca bir bölüm. Hani aslında bana bu şeyler biraz daha tıptaki şey gibi geliyor. Normalde olması gereken sanki. Ee, altı yıl tıp okuyorsun. Sonra bir uzmanlık yapıyorsun dört yıl. Sonra bir iki de yan dal. Yani tıp bitti. Hekim oldun. Uzman olmak için TUS'a giriyorsun. Çıkıyorsun.
Dahiliye atıyorum uzmanı oluyorsun. Sonra gidiyorsun hematoloji, yani daha kan hastalıklarına doğru yöneliyorsun, yan dal yapıyorsun falan gibi. Yani bana biraz böyle geliyor bu olay. Yani ticaret, şimdi iktisat okuyorsun, ne bileyim işletme okuyorsun. Yani bunun uluslararası boyutu bir yüksek lisans olabilir bence. Yani şey olur. Ya orada daha lisansın dört yıllık şeyinde daha böyle bir sağlam ama tabii Boğaziçi açmış çok da şey yani. E, bana öyle geliyor yani benim hissettiğim o. Tamamen. Bu bencesi. <laughs> Şey, bu ben, yani bencesi. Yani Mammon'un çaçaya etkisinin o kadar da olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Bencesi yani bu.
Bence de öyle ama.
Ya ben benim hissiyatım o. Öyle görüyorum.
Sonuçta finans okursun, sonra uluslararası finans dersin, bilmem ne dersin.
Değil mi?
Biraz saçma. Kızacaklar bize.
Yönetimler, yönetimler yerel yönetimler.
<laughs>
Hani tersi de olabilir bunun. Gibi. Bu kadardı. Evet, üç videoluk serinin sonuna geldik. Biz aslında bunlara belki bir faydası dokunur diyerek başlıyorduk. Ama ben dümdüz bir cevap videosu gibi bir şey yapayım dedim. Ee, bu kadardı. Tercih dönemi de geldiği için biraz bahsedeyim, dersleri göstereyim size dedim. Nasıl yine bu videoda nasıl öğreneceğiniz şey aslında benim anlattıklarımdan da ziyade ben nasıl nerelere girmişim de bakmışım da öğrenmişim bir şeyleri falan filan. Sizin bunları öğrenmeniz, Boğaziçi'ne girip derslere bakmanız, Yeditepe'ye girip derslere bakmanız, Galatasaray'a girip derslere bakmanız, en önemlisi YÖK Atlas lisans tercih sihirbazına girip buradan tarama yapmanız, filtreleri kullanmanız vesaire vesaire gibi. Evet, teşekkür ediyorum. dokuz aylık hamile bir kadın olarak oğlumu taşıyorsun. Bunun için ayrıca teşekkür ederim. Bir de bu haline bu videoda kaydıyla uğraştığın için teşekkür ediyorum. Gençleri aydınlatma yolunda benimle birlikte yürüdüğün için <laughs> bu yüce
Mecburen yürütüyorsun.
prompter var ya karşında mesela, prompterdan akmıyor bu ama <laughs> mecbur zorla yaptım. Hani insanın böyle bir yüksek şurama bir de kaşkol atayım böyle. Var ya o taksici lobiler. <laughs> otuz bin kişi.
Kayıttan çıkıp yatmaya gideceğiz şimdi.
Hadise çıksın daha söyleyecekleri var falan gibi. Böyle prompter'ı gördüm. Biraz da iş siyaset falan olunca böyle kaydı falan filan. Yorgunluk da var. Son cümlem ne olmalı onu düşünüyorum bir yandan. Hani var ya radyocunun şöyle kısa olması lazım. O gelmiyor aklıma. O gelmeyince de böyle konuştukça konuşuyorum.
Sen Cem Arslan değilsin ama. Hadi uyuyacağız. Hadi kapat gidelim.
Evet, kapatıyorum. Hadi uyuyacağız gerçekten.
<laughs>
Saat yirmi üç on iki. Sabah altıda kalkacağız, işe gideceğiz vesaire vesaire. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.